2013 sonbahar ve kış renkleri çok canlı. Koyu kök renkleri, kükürt sarısı, morumsu kırmızılara daha çok rastlayacağız. Desenlere gelince etnik motifler de olacak. Otantik stilize desenler de. Genç sokak sanatının yansımalarına da yer verilecek. Grafiklerden, film afişlerinden de esinlemeler olacak. Metalik görünümler ve kaplamalar da ön planda. Biz iki farklı tip kumaş kullanacağız. İlki çift yüzlüler, abartısız hacim kazanmış, kalın görünümlü ince kumaşlar, sert görünen yumuşak tuşeliler. İkincisi de ham görünüme yakın %100 doğal kumaşlar. Kalıplar yine dar. Erkekte de kadında da. Erkekte işte tam da düşünülen bu. Yeni sezonun trendi böyle parçalar. İnce çizgilerin arkasına gizlenmiş erkeksi görünüş. Çok da yakışıklıymış.
Kendisi de öyledir.
Alo.
Merhaba, nasılsın?
İyiyim.
İyiyim ben de. Sana hayatın akışını değiştirecek bir teklifte bulunmak için aradım.
Ha. Tam beklediğim şey buydu.
Manken olmak ister misin?
Ne?
Eğer podyumda boy göstermek istersen seni biriyle tanıştıracağım.
Ya git Zeynep, hasta mısın nesin ya?
Kabalaşma hemen.
Kusura bakma, dün kötü bir gece geçirdim. Şaka kaldıracak halde değilim.
Geceyi nasıl geçirdim bilmiyorum ama sabah tersinden kalktığım belli.
Zeynep, gerçekten hiç havamda değilim. Bunun için mi aradın sen beni?
Neyse, unut gitsin. Hoşça kal.
Ama bozulma sen. Of.
Ben burada ineyim. Buyurun. İyi akşamlar.
Hafta sonu seyahat var mı?
Yok. Her zaman olmuyor ya. Niye sordun?
Hiç öylesine.
Yani buralardayım. Sen çalışacak mısın? Belki bir şeyler yapabiliriz. Ha?
Bakarız.
Ben de tam yola bakacakken.
İyi akşamlar Hüseyin abi.
İyi akşamlar. Kızım, geç kaldın, çok merak ettim.
Babacığım feci trafik vardı.
Beraber mi geldiniz?
Aşağıda karşılaştık. Görüşürüz.
Görüşürüz. İyi akşamlar Hüseyin abi tekrar.
İyi akşamlar.